Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Çok aziz ve kıymetli kardeşlerim, Allah'ın rahmeti, bereketi, hidayeti, inayeti, selameti, lütfu keremi üzerinize olsun inşallah. Rabbim Teala vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her türlü beladan, musibetten, afetten, nifaktan, firaktan muhafaza eylesin. Sıkıntılarımızdan bizi azat eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, İslam'da ibadetler yalnızca oruçla, namazla, haçla, zekatla sınırlı değildir. Yüce Allah'ın hoşnut ve razı olduğu bütün söz, fiil, davranışlar geniş anlamda aslında ibadet kapsamında değerlendirilmiştir. Kişinin yoldan bir taşı alıp kaldırması veyahut da efendim yoldaki bir çukuru onarması, yükünü sırtına alamayan birisine destek vermesi, aracına binemeyen bir hasta, yaşlı veya özürlüye yardımcı olması da ibadettir. Tabi bunlar ibadet. Bir de kazancını helal yoldan elde etmesi kişinin, evine getirdiği rızkın helal yollardan elde edilmiş olması, bu da bir ibadettir. İslami kaidelere uygun, İslami kurallara uygun olarak ticari faaliyetlerde bulunması, iş ve icraat yapması da ibadettir kıymetli kardeşlerim. Tabi bizim ticaretimizin, evimize ekmek getirmenin ibadete dönüşebilmesi için İslami prensiplere, haram helal dairesine çok dikkat etmek gerekir. Bu nokta çok önemlidir kardeşlerim. Dolayısıyla bir mümin de alışveriş yaparken ve hasreten de bir esnaf kardeşimiz, bir tüccar kardeşimiz ticaretini icra ederken nelere dikkat etmeli ki ticareti ibadete dönüşsün? Nelere dikkat etmeli ki kazancına haram bulaşmasın? Bu noktalara inşallah bugün beraberce temas etmeye gayret edeceğiz. Aziz kardeşlerim, her şeyden önce Müslüman bir esnaf veya tüccar asla müşteriyi aldatmaz. Müslüman bir esnaf veya tüccar dürüstlüğü ve doğru sözlülüğüyle müşteriye güven veren kimsedir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ifadesiyle buyuruyor ki Allah Resulü, "Et-taciru sadukul eminu ma'an nebiyyine ve sıddıkine ve şühedâ." Doğru sözlü ve güvenilir tüccar ahirette peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber bulunacaklardır. Evet, ne kadar güzel bir müjde. Doğru sözlü ve güvenilir bir tüccar peygamberler, sıddıklar ve şehitlerle beraber olacak. Rabbim inşallah nasip eylesin. Tabi müşterinin gafletinden veya bilgisizliğinden faydalanıp sağlam ve kullanışlı olmayan bir malı ona satmak İslam ahlakıyla asla bağdaşmaz. Bir gün Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam pazara dolaşırken tahıl satan birinin yanına gelmiş.
Elini buğday yığınına daldırmış. Altının ıslak olduğunu görünce sormuş. Nedir bu? Satıcı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a cevap veriyor. Yağmur yağmış da ondan oldu ya Resulallah. Bu yüzden ıslandı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, niçin o ıslak taraf halkın görebilmesi için üste getirmedin? Yani neden onun kusurunu göstermedin, kusurunu saklayarak satıyorsun? Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir buyurmuş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve kusurlu bir malı ayıbını söylemeden satmanın bir Müslümana asla helal olmayacağını kesin bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bizlere haber veriyor kıymetli kardeşlerim. Yine Müslüman bir esnaf veya tüccar kardeşimiz asla yalan yere yemin etmez. Burada sadece Müslüman esnaf ve tüccar olarak düşünmeyelim. Satış yapan her kim ise, adam işte bin yılın başı bir ev satıyordur, araba satıyordur, bahçe satıyordur, bir şey satıyordur. Satış yapan her kim ise, satış yapılan şey ticari maksatla veya başka maksatla olsun, asla ve asla yalan söylemek, yalan yere yemin etmek dinimizin kabul edeceği bir davranış değildir aziz kardeşlerim. Allah'ın yüce adını onun haram kıldığı hususlarda kullanmak, basit menfaatler için insanları vallahi, billahi vesaire diyerek Allah'ın adıyla aldatmak, daha sonra yaptıkları yeminlerini az bir bedele satmak ne kadar büyük, büyük bir günahtır muhterem kardeşlerim. Rabbimiz Teala bu noktaya işareten Ali İmran suresinde buyuruyor ki, Allah'a karşı verdikleri sözü ve yeminlerini az bir bedelle değiştirenlere gelince, işte bunların ahirette bir payı yoktur. Kıyamet günü Allah onlarla konuşmayacak, onlara bakmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Onlar için acı bir azap vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da yine aynı bu noktaya işareten buyuruyor ki, kıyamet günü Allah'ın kendileriyle konuşmayacağı, yüzlerine rahmet nazarıyla bakmayacağı kimseleri bize haber vererek şöyle diyor. Elbisesini kibirle yerlerde sürüyen, yaptığı iyiliği başa kakan ve yalan yere yemin ederek ticaret malını fahiş bir fiyatla satmaya çalışanlar Allah'ın yüzlerine bakmayacağı, rahmet nazarıyla bakmayacağı kimselerdir. Aziz kardeşlerim, evet, mümin asla ve asla ticaretine yalanı karıştırmamalıdır. Hiçbir mümin işine yalanı karıştırmamalıdır. Yine dürüst bir Müslüman, dürüst bir esnaf, dürüst bir tüccar kardeşimiz, toplumların temelini sarsan, çöküş ve yıkılışlarına sebep olan ahlaksızlık türlerinden biri olan ölçü ve tartıda da asla haksızlık yapmamalıdır.
Hazreti Şuayb Peygamber aleyhisselam peygamber olarak gönderildiği Medyen Eyke halklarının helake gitmesine sebep olan şey ölçü ve tartıda hile yapmalarındandır kardeşlerim. Evet, sadece kişinin kendine değil, ölçü ve tartıda hile yapmak, efendim sattığı mala hile karıştırmak, katkı maddesi yapmak, bunlar bir toplumun helakına sebep olur. Yine Müslüman bir esnaf asla ve asla ihtikar yapmaz diyoruz. Biz buna İslami literatürde ihtikar diyoruz ama bugünün ifadesiyle spekülasyon yapmaz. Yani ticari bir malı pahalanması gayesiyle, fiyatı artsın gayesiyle stoklayıp piyasaya arzını geciktirmez. Fiyatların yapay bir şekilde yükselmesine ve normal piyasa seviyesinin üzerine çıkmasına sebep olmaz. Böyle bir davranış, yani malı stoklamak ve fiyatını yükselmeye çalışmak Müslümanın ahlakıyla bağdaşan bir şey değildir aziz kardeşlerim. İhtikar dediğimiz yani spekülasyon, fiyat yükselmesinin zeminini hazırlamak, özellikle temel ihtiyaç maddeleri söz konusu olduğunda toplumun zarar görmesine sebebiyet verdiği gibi uzun müddet devamı halinde de sosyal ve iktisadi bunalımlara neden olur. İşte böyle bir deprem olduğunda, efendim bugünlerde yaşadığımız gibi böyle bir efendim olağanüstü durum olduğunda, bir afet olduğunda hemen fiyatları yükseltmek, işte stok yapmak, fiyatların yükselmesini beklemek Müslümanın ahlakıyla bağdaşan şeyler değildir aziz kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kara borsacı ne fena bir kuldur. Fiyatların düştüğünü öğrenince üzülür, yükseldiğini duyunca da sevinir. İşte bu hadis-i şerif bu tip kimselerin ruh durumunu ve insanlık bakımından düştüğü seviyeyi de aslında açık bir şekilde bizlere göstermiş oluyor. Oysa mesele çok kazanmak değildir aziz kardeşlerim. Kazandığımızın bereketini görmektir. Az ve bereketli bir kazanç, çok ve bereketsiz bir kazançtan her zaman daha hayırlıdır, daha güzeldir. Evet kıymetli kardeşlerim, Müslüman bir esnaf, Müslüman bir tüccar müşterisine iyi davranır. Mesela borcunu ödeyemeyen bir kimseye karşı toleranslı davranır, tolerans gösterir. Eğer borçlu darlık içindeyse ona eli genişleyinceye kadar mühlet verin. Eğer bilirseniz borcu sadaka olarak bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır buyurarak satıcının gerektiğinde müşterisinin lehine bazı özel durumlarda da fedakarlıkta bulunmasını kendi hayrına olacağını vurguluyor Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimede, Bakara suresinde kıymetli kardeşlerim. Evet, Peygamberimiz de yine satarken ve alırken, borcunu isterken ve öderken kolaylık gösteren kimseye Allah merhamet eylesin diye dua etmiştir. Bir başka nokta kıymetli kardeşlerim, Müslüman müşteri kızıştırmaz. Ne demek bu? Şimdi bu işlerin yani adeta müessesesini oluşturan kimseler var ne yazık ki. Yani mesela bir malı alıyormuş gibi görünüp değerini hile ile artırmaya çalışmak.
Veya işte malı kötüleyerek değerini düşürmeye çalışmak. Bu da yine Müslümanın ahlakına asla yakışmayan bir şeydir. Bunda da bir aldatma vardır, hile vardır aslında. Yani o serbest rekabet ortamını zedeleyip, haksız rekabete yol açmak, kardeşlik ilişkilerini zedelemek ve adeta böyle bir ekstra kazanç sınıfı, işte rantiye sınıfı diyorlardı ona, rantiye sınıfı oluşturarak tüketicinin zarar görmesine zemin hazırlamak ne kadar kötü bir davranıştır. Bu tür muameleler Hazreti Peygamber tarafından yasaklanmış ve Efendimiz Aleyhisselam bir malı alıyor görünerek kıymetini, değerini artırmayınız. Ve yine neceş yapmayınız. Ne demek neceş? Yani malı alıyor gibi görünerek kıymetini arttırmak. Malın kıymetini arttırmayın alıyor gibi gözükerek ve yine bir kimse kardeşinin pazarlığı üzerine de başka bir pazarlık yapmasın buyuruyor. Yani şunu öğreniyoruz biz Efendimiz Aleyhisselam'dan ve kitabımızdan. Gerçekten dürüstçe alacaksak alacağız, dürüstçe almayacaksak fiyat yükselsin diye alıyormuş gibi gözükmeyeceğiz. Ya da malın değeri düşsün diye hile ile o malı kötülemeyeceğiz. Veyahut da bir kardeşimiz bir mala talip olmuşsa onun pazarlığı hala devam ederken biz de o mala talip olup fiyatı yükseltmek veyahut da işte onun elinden o malı almaya çalışmayacağız ki bu İslam ahlakına asla ve asla sığmayan davranışlardır muhterem kardeşlerim. Tabii ki Müslüman iş adamının, aziz kardeşlerim, kendi menfaati düşünüp koruması onun en doğal hakkıdır. Tabii onun en doğal hakkı olmakla beraber özgürlüklerinden, yasal ve doğal haklarından yararlanırken başkalarına da o Müslüman tüccarın zarar vermemesi gerekir. Mesela hak ettiğinden daha fazlasını kazanmaya talip olmamalı. İşçilerinin haklarını tam ve zamanında ödemeli. Müşterilerine de makul fiyattan malı satmalıdır. Şimdi iş ilişkilerinde dürüst olmalı, yanıltıcı ve aldatıcı reklam ve kampanyalardan sakınmalı, verdiği sözü tutmalıdır deniliyor. Ama maalesef günümüzde bakıyorsunuz internette, televizyonda telefon ısmarlıyorsun, başka bir şey geliyor. Veyahut da işte telefon dolandırıcılar, değil mi? Allah muhafaza, yani bir Müslüman toplumda asla yaşanması arzu edilmeyen, görmeyi arzu etmediğimiz hal ve davranışlar. Rabbim inşallah bizleri bunlardan muhafaza eylesin. Aziz kardeşlerim, yine Müslüman bir tacirin, bir Müslüman bir esnafın ekonomik gücünü bir baskı ve tahakküm aracı kullanması da asla kabul edilecek bir şey değildir. Kısacası Müslüman bir iş ve ticaret adamı ise her şeyiyle emniyet ve güven insanı olmalıdır. Kendisine güvenilen insan olmalıdır. El müslimu men selemel müslimune min lisanihi ve yedihi. Gerçek Müslüman ister tüccar olsun, ister esnaf olsun, ister işçi olsun, ister memur olsun, kim olursa olsun İster sıradan herhangi bir vatandaş olsun. Gerçek Müslüman diğer Müslümanların elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Yani o adam bana hile yapmaz, o adam beni kandırmaz, o adam beni aldatmaz, o adam benim zararıma bir iş yapmaz diye insanların düşündüğü kimsedir gerçek Müslüman. Ancak gerçek Müslümanların da cennete gideceğini unutmayalım kıymetli kardeşlerim. Ve son olarak da tabii kazançlarımızın da ödenmesi gereken bir sorumluluğu var. İhtiyaç sahiplerinin hakları olan zekatı vermek Müslüman bir esnafın, tüccarın en önemli görevidir. Kur'an-ı Kerim'de ve fi emvalihim hakkul lissaili vel mahrum buyuruyor. Mallarında yardım isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip mahrum olanlar için bir hak vardır buyurulmuştur. Rabbim inşallah ibadetlerinizi makbul eylesin. Oruçlarınızı, dualarınızı makbul eylesin. Hak Teala kazançlarınızı helal eylesin. Ve o kazançlarımızın hesabını, evimize getirdiğimiz ekmeğin, rızkın hesabını kolayca verebilmeyi Rabbim nasip eylesin inşallah. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifune ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.